Survivor'da Adem ve Ayşe'nin arası bakın neden gerildi? Ortalığı karıştıran o olay ne? Adem neden bu kadar sinirlendi ve çileden çıktı? Bu ikili arasında neler yaşanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım, sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da sürekli olarak tartışmalar yaşanıyor. Bunlara da bir yenisi eklendi. İsmail ile Ayşe arasında bir gerginlik oldu. Ve İsmail Ayşe ile tartışırken Ayşe hemen İsmail sesini yükseltince yeter artık kadın düşmanı, senin nasıl biri olduğunu herkes biliyor. Türkiye biliyor. Nasıl bir kadına böyle bağırırsın? Asena'ya da böyle bağırıyorsun. Deyince Adem artık daha fazla duramadı ve o da çileden çıktı. Ya siz sürekli olarak adamı çileden çıkartıyorsunuz. Laf söylüyorsunuz, gerekirse hakaret ediyorsunuz, üstüne yürüyorsunuz. Ama biz ağzımızı açınca kadın düşmanı oluyoruz. Madem bu kadar böyle değerlere sahip çıkıyorsun, önce sen de kadınlığını bileceksin. Sürekli olarak hakaret et, üstümüze yürü, bağır, çağır, ondan sonra adamı sinirlendir, ağzından bir lan bile çıksa, ondan sonra kadın düşmanı, kadına hakaret etti, gel bir de beni döv de. Böyle şeyleri artık kaldıramıyorum. Yeter artık. Bunu Asena da yapıyor, sen de. Adam kaçtı Asena'dan, uzaklaşmaya çalışıyor, Asena peşinden gitti. Arabaya bindi, peşinden gitti. Arabadan indi, peşinden gitti. Sürekli olarak adama ağır konuşuyor, hakaretvari konuşuyor ve adamın üstüne yürüyorsunuz. Ağzını açtığı zaman da belki ufacık bir lan dediği zaman da kadın düşmanı ilan ediyorsunuz. Aycan'ın da dediği gibi sürekli bu kadınlık erkekliği ayrı ayrı konuşuyorsanız siz de kadınlığınızı bileceksiniz. Bir erkeğin üstüne gidip kışkırtıp laflar söyleyip ondan sonra da tutup bana nasıl lan dersin, nasıl sesini yükseltirsin, kadın düşmanı diyerek Türk halkının önüne atmaya çalışmayın. Bunlar çok ucuz hareketler dediği iddia ediliyor. Eğer gerçekten böyle bir tartışma yaşandıysa ben Adem'e sonuna kadar hak veriyorum. Yani İsmail'i sürekli olarak çileden çıkartıyor. Ayşe ile olan tartışmalarında da ilk tartışmada Ayşe neredeyse hakaret etmişti. Küçümsedi, baş pehlivana laflar söyledi. Ondan sonra İsmail sesini yükseltince "Aa, kadın düşmanına bakın" diye algı yapmaya çalışıyorlar. Ben bunların çok ucuz numaralar olduğunu düşünüyorum ve kimsenin yemediğini de biliyorum. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.